Tamam, buyurun.
Merhabalar, müteahhit ve toprak sahibi anlaşarak inşaata başlamış. Bizler inşaat müteahhitten daire aldık. Biraz önce sizin söylediğiniz.
Üçüncü kişi.
Tam. Müteahhit iflas etti. Geri kalan birçok alanı biz yaptırdık. Arsa sahibi bizi yerimi işgal ediyorlar diye mahkemeye verdi. Siz bir önceden sezerek anlattınız. Yani yerimi işgal ediyor muhtemelen işgalcilikten asliye hukuka dava açmışlar. Mahkeme müteahhit daire sahiplerinin parasını versin diyor. İflas ettiğini söyleyen müteahhitin bize para verme durumu olmadığı gibi toprak sahibinin 150 metrekare arsaya karşı 3 daire bir dükkan almış. Halen daha fazla almam gerekir diyor. İnşaat yıkım kararı çıktı. Yeni sözleşme yapsa bir daire ancak alabiliyor. 9 daire de benim diyor.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Siz üçüncü kişi olarak müteahhitin yerine geçerek inşaatı tamamlamanız ancak inşaatın çok büyük bir kısmı tamamlanmışsa mümkün. Yargıtay diyor ki %95 seviyesinde falan
Bu tamamlama oranını da verin. %90-95 seviyesi mi?
95 seviyesinde olursa bu bedeli depo etmek kaydıyla mahkeme diyor ki Yargıtay kararları var. Depo etmek kaydıyla inşaatı tamamlayabilirsin.
Hı hı.
Ama inşaatı şöyle de tamamlayabilirsiniz. Arsa sahibinin kabul etmesi lazım. Arsa sahibi kabul etmezse siz ben onun yerine geçtim inşaatı tamamlarım, daire alırım diyemezsiniz.
Tamamlıyor diyemezsiniz. Demin söylediğinizi de özet geçelim. Hocamız biraz önce bu sorudan önce şöyle söyledi. Eğer müteahhitten arsayı aldıysanız arsa hakkını, ki kat irtifakı da kurulmuş olabilir ve olunmayabilir. Daha sonra bu dava edildiğinde Yargıtay sizi değil burada arsa sahibini koruyor. Öyle mi hocam?
Evet.
Bu kısa bilgiyi verelim.
Yani kat irtifaklı tapum var. Ben emniyetteyim, mülkiyet hakkı diye öyle bir şey yok.
Yani ona bir garanti yok. Evet.